Yüksek Dünya Meditasyonu. İster oturarak, ister uzanarak meditasyonumuza başlıyoruz. Şimdi çok uzak diyarlara yolculuğa çıkacağız. Sesimle gelmeye niyetli misin? Benimle bu yolculuğa gelmek ister misin? Kalbin evet diyor ve aklında bu cevabı onaylıyorsa haydi. Hazır mısın? Nefes alışverişimize odaklanalım. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Titreşimim hızlanıyor. Düşüncem kafatasımın içinden düşüncenin uzayına uzanıyor. Şimdi düşünce uzayımda özgür düşünce alanındayım. Elif, Lam, Mim, Hak. Hay. Hücrelerime doğru bir yolculuktayım. Yavaş yavaş, sonsuz bir hızla ilerliyorum. Atomlarıma iniyorum. Atomlarıma doğru bir yolculuktayım. Atom altı boyutuma ulaştım. Burası çok huzur verici. Şimdi ben ve tüm benlere sesleniyorum. Kainatta tüm yaşam formlarındaki benlere sesleniyorum. Benim idrakim yükseliyor. Benim idrakim sınırları aşıyor. Benim idrakim genişliyor. Benim idrakim derinleşiyor. Genişleyen ve derinleşen anlayış seviyem, insanlığın ortalama anlayış seviyesini genişletsin. Genişleyen ve derinleşen idrak seviyem, insanlığın ortalama anlayış seviyesini derinleştir.
Yükselen ve sınırları aşan anlayış ve kavrayış seviyem, İnsanlığın ortalama anlayış ve kavrayış seviyesini yükselt. Bu büyük bir mucize. Bu yüce bir mucize. Orta dünya anlayışım, yüksel. Yüksek dünya anlayışındayım şimdi. Hücre kodlarım, yenilenin. Hücre bilgilerim, aktive olun. Yüksek dünya anlayışım tüm hücrelerime yerleş. Yüksek dünya idrakim tüm beden kodlarımda aktive ol. Tüm evren sıfır zamanda biliyorum artık. Zamansızlık boyutundan haberdarım. Hücrelerim orta dünya zamanından azad olun. Hücrelerim yüksek dünya zamanına yükselin. Hücrelerim yüksek ilahi zamana sıçrayın. Hücrelerim yüksek ilahi zamandaki mekanların bilgisini bana iletin. Düşüncelerim bu yenilenmeye aktive olun. Yüksek ilahi düşüncelerle bağlantıya geçin. Liyakatim ölçüsünde bunu zihnime iletin. İlhamlarım su gibi bana akar. İlhamlarım billur kaynaktan bana ulaşır. Yüksek ilhamlarım nur gibi parlar. Sözlerim keskin kılıç gibidir. Sözlerim parlayan yüzümden çıkar. Mucize artık benim yaşam felsefem. Mucizeler benim yaşamımda. Ben ete kemiğe bürünüp insan olarak görünen yüce bir ruhum. Ben ete kemiğe bürünüp insan olarak görünen yüce bir ruhum.
Şimdi bulunduğum boyuttan daha yüce ve daha düşük titreşimdeki ben ve benlerle birlikteyim. Birlikteliğimiz bir erdem içeriyor. Biz güçlüyüz. Biz erdemliyiz. Biz sonsuzuz. Bizim gücümüz aktive halinde. Kuvvelerimiz açığa çıkıyor ve bizi daha ötelerin ötesine taşıyor. Hay olsun. Elif, Lam, Mim, Hak. Sonsuz enerjim yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. Şimdi kendi zamanıma dönüyorum. Yavaşlıyorum, sakinliyorum. Huzur içindeyim. Sonsuz güvendeyim. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Artık geri dönme zamanı. Şimdi dünya evimde, dünya bedenindeyim. İstediğim zaman huzur içinde gözlerimi açıyorum.